Mehmet'e kızmıştım ama şimdi üzüldüm ya. Baksana aşk ne hale getirdi adamı.
Ya da suçluluk.
Yani hiç bize bu kadar şey yaptı, bu halde gördün mü onu? Bak aşıksın, aşık mısın falan diye dalga geçtik ama meğer kör kütük aşıkmış gerçekten.
Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste demişler.
Sence kim mazlum bu hikayede? Hande mi?
Oğlum Mehmet yıkıldı da Hande hiç yıkılmadı mı sanıyorsun? Tamam, gıcık mıcık olabilir, bencil de olabilir ama o da sadece seven bir kadın sonucunda.
Var ya şu dediklerini Mehmet duysa ne yapar biliyor musun?
Hiçbir şey yapamaz Kıvanç'ım. Hiçbir şey yapamaz, anladın mı? Hayatındaki bütün kadınların ahını aldı o. Neyse, olan oldu artık. Bana bak. Sakın Zeliş'le ilgili bir şeyler söyleyip gaza getirme çocuğu ha.
Saçmalama oğlum, Mehmet'i ateşe atar mıyım ya? Bugün kolundan vurdu, yarın kim bilir ne yapar o manyak Zeliş.
Aferin. Kim arıyor lan?
Ya üf, al işte Emine teyze arıyor.
Aç.
Efendim Emine teyzeciğim.
Kıvanç oğlum, neredesiniz? Mehmet nerede? Ha? Zeliş'ten sonra çıktı gitti. Ben bir daha haber alamadım ondan. Neredesiniz?
İyiyiz Emine teyzeciğim, şimdi daha evine geldik. Mehmet de iyi, merak etme.
Ha, iyi. Ya bir versene telefona, bir sesini duyayım.
Şimdi vermesem daha iyi Emine teyzeciğim ya. Üstüne gitmeyelim. Ama ben seni sonra aratırım, olur mu?
İyi, tamam. Tamam.
Yani gene Mehmet'in sözcülüğüne, yalancı şahitliğine başladık abi.
Farkında mısın? Başa döndük.
Sen dalga mı geçiyorsun? Hem de en başa döndük kardeşim.
Olsun be oğlum. Yeniden başlarız biz de.
<laughs> Oğlum sana bir rahatlık geldi ha.
Her şey olacağına varır Kıvanç. Çok da kasmamak lazım.
Aylardır aklın neredeydi Uğur'cum? Ha?
Kendime geldim diyelim. Olur mu? Hı?
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa, sürmelim aman.
Vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa sürmelim aman. Ordunun dereleri kara yosun bağlıyor. Ordunun dereleri kara yosun bağlıyor.
Mehmet
Kalk gidelim sevdiğim, annem evde ağlıyor.
seni seviyor.
Sürmelim aman. Kalk gidelim sevdiğim, annem evde ağlıyor. Sürmelim aman.